Evet arkadaşlar, ülkedeki Bitcoin krizi siz değerli arkadaşlarım diyelim. Bitcoin'de neler oluyor? Bir senaryo var. Kendi senaryom. Yatırım tavsiyesi olmadan kendi kendime senaryo çiziyorum. Şimdi Bitcoin kırk yedi bin dolar bantında önemli destek noktasını koruyor ve satış yemeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar benim kendi senaryomdur. Öncelikli olarak şu düşen kanalı kırması gerekiyor. Üzerine çıkacak. Yani nedir? Şuradaki yeşil banta oturması lazım arkadaşlar. O da birazcık süresi var gibi. Şuradan banta oturacak. Tekrardan yeşili dolduracak ve yükselişine devam edecek. Evet. İkinci senaryo ise Bitcoin'i çok alttan almayı bekleyen arkadaşlar için tekrardan işte kırk iki bin bantını görmek isteyen bir senaryo ve düşüşlerin hızlı bir şekilde devam edip istedikleri olan otuz dokuz bin doları hedefleyen yatırımcı da var işin açıkçası. Ama benim kendi teknik görüşümdür arkadaşlar ama şu, şu bant aralığı, şu benim senaryo. Diğer de alttan almayı bekleyen vatandaşlar, ucuza gelsin ki alayım diyen vatandaşların desteği kırk dokuz K. Normalde benim direncim elli altı arkadaşlar. kırk iki piyasa desteği var. elli altıdan da bir direnç oluşuyor. elli iki ve elli altı. Ben elli altıyı öngörüyorum. Şu bant aralığı. Biraz daha zaman da az zaman kaldı diyebilirim arkadaşlar. Evet, tutunuyor. Kendini biraz daha şey yapıp atması gerekiyor şu yeşil bölgeye doğru. Evet, benim senaryom böyle. Hangisini beğeniyorsanız. Evet. Görüşürüz.